Canlanır koskoca mazi, kokunu zurdu.
Berk, vallahi hiç uğraşamam seninle. Canım çok sıkkın oğlum.
Ya oğlum sen bu kızı madem bu kadar çok seviyorsun, git kaçır bence.
Kaçırayım mı?
Ha böyle kafasına çuvalı geçir, sırtına al git. Şşş. Geliyor lan seninki. Vereyim mi çuvalı?
Ya oğlum git, ben de sen doğru bir şey konuşuyormuşsun gibi seni dinliyorum ya. Komşu kızı, kız. Şşş.
Ne var serseri, ne bağırıyorsun? Biri duyacak ya.
Vallahi kim duyarsa duysun, kim görürse görsün. Ben bu ayracı da çözdüm, hatamı da anladım. Özür dilerim kızım ya. Ya ben yandım ya. Ya ben tükendim ya. Ya bir hayal kurmamı istedin.
Serseri.
Bu verdiğim var ya, senle benim sonumuz kızım. Aha bu da bir spoiler. Şimdi bizi izleyenler çözsün bunu. Kurduğum hayali çiziyorum.